Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kiwi çay makinesini tanıtacağım. Çayı sevenler için çok güzel bir çay makinesi. Bunu sizlerle birlikte açılışını yapacağız. Buradan bunu açalım. Sonra bunu içinden çıkaracağız. Evet, bunları da çıkaralım. Kutumuzda başka bir şey yok. Evet, ben ilk önce bunu açacağım. Çay makinemiz böyle arkadaşlar, Kiwi'nin çay makinesi. Böyle bunun altlığı, sıcaklığı geldi, çıkıyor. Şimdi buradaki kutumuzu açıyorum. Burada da onun kapağı çıkıyor. Ee, içine evet şöyle kapağı demliği falan var. Bunu buradan açıp böyle poşetini çıkarıyorum. Bunu böyle üstüne koyuyorsunuz. Burada balon patlatmayı sevenler için çok güzel. Hatta ben çok seviyorum. Neyse, bunu videodan sonra patlatacağım. Bunları buraya koyduk. Şimdi e, bunların ne işe yaradığını öğreneceğim sizlerle. Evet, şimdi düğmelerin ne işe yaradığını buldum. Bu e, soğuk suyu koyduğunuzda bunu hemen hızlıca sıcak suya dönüştürüyor. Bu da suyu kaynattıktan sonra aynı ısıda kalmasını sağlıyor. Sonra bunu içindeki şeyi geçelim. Bu da çayı koyduğunuz zaman e, işiniz bittiğinde bunu döküp sonra tekrar yenisini istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Suyu demlediğiniz zaman bunu böyle bunu kaldırıyorsunuz. Bu gördüğünüz kapağı bunun üstüne koyuyorsunuz. Böyle çıt ediyor. Ee, buradaki fişi işte oraya takıp bu dediğim talimatları yapabilirsiniz. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızı izlemeyi lütfen unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve görüşmek üzere.
Evet, dediğim gibi biraz kurcaladım ve düğmelerin ne işe yaradığını öğrendim. Bu bunun ee, beni mi çekiyorsun?